Hedefine ulaşmak isteyenlerin adresi Sobu Akademi. Sorular burada nokta com. Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Sobu Akademi, D H P T, M B S T S, DİKAP, İhale ve görevde yükselme sınavlarına yönelik online eğitim sistemidir. Sobu Akademi ile artık hayallerinizi gerçekleştirmek ve hedefinize ulaşmak çok kolay olacak. Sobu Akademi'nin sunmuş olduğu hizmetlerden biri de Diyanet Sözlü Mülakat sınavlarıdır. Sözlü mülakat hakkında aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Sobu Akademi'nin hazırlamış olduğu Diyanet Sözlü Mülakat sınavlarına kimler katılabilir? Müftü, vaiz, murakip olmak isteyenler, şube müdürü, din hizmetleri görevine talip olanlar, Kur'an kursu öğreticileri, İmam Hatip ve müezzin kayyım adaylarının nakil, yurt dışı, hac ve benzeri sınavlara katılmak isteyenler, dört B'li adaylar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışmak isteyen tüm adaylar bu sınavdan yararlanabilirler. Gayret bizden, başarı ise ancak Allah'tandır. Başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben sadece ona tevekkül ettim ve sadece ona yöneldim diyerek başladık kursumuza. Mülakat sınavlarına hazırlık kursumuzda Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bin küsür seçme sorularını, yirmi bir ilde kurulan komisyon tarafından sorulan üç yüz yetmiş üç soruyu, görevde yükselme ile ilgili üç yüz dokuz soruyu, tüm konuları içeren iki bin iki yüz dini kavramı, tüm konuların kısa kısa özetini, on bin iki yüz soru cevap şeklinde hazırlanmış devasa dokümanı, sınavı kazanmanın püf noktalarını, tüm konuların videolarını ve müfredata dair her şeyi Sobu Akademi'de bulabilirsiniz. Hedefine ulaşmak isteyenlerin adresi Sobu Akademi. Sorular burada nokta com.